Cumhurbaşkanımız elbet Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bunu inkar edemeyiz. Yaptıklarını da görmemezlikten gelemeyiz. Şu an Türkiye'nin bu noktaya gelmesinde Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanımız bir numara, dünya lideri. İsterseniz bana kızın ama ben İstanbul'da 3 çocuklu memurdum. Devlet memuru. Suyu denizden alır içerdik. Banyoyu denizde yapardık. Bir damla suyumuz akmazdı. Dürüst, çalışkan, vatandaşını koruyan, Türkiye'yi koruyan Türk milliyetçisi ilk defa başımıza geldi. Herkes yan taraftaki ülkelere yamuluyordu böyle. Bu dik durdu. Bizim başımızı önümüze eğitmedi. Allah razı olsun kendisinden.
Eşimle aynı fikri paylaşmıyorum. Yorumsuzum ve en şeyde Suriyelilerin gitmesini istiyorum. Aynı fikri paylaşmıyorum eşimle.
Ha, öncelikle Kanal Maraş'a çok teşekkür ederim. Bu bütün haksızlıkların, yolsuzlukların üstüne gidin.
En başta Suriyeliler giderse, şey yaparsa benim için o her şey.
Önce ona teşekkür. Heh. Abimiz nerede yaşıyor onu da bilmiyorum. <laughs>
Şu anki halimiz çok kötü. Çok çok hem de en ne diyorum yani yaşım benim 60'a yaklaştı, 57-58. Şu anki gibi. Örneğin en şeyi bir yoğurttan örnek veriyorum. Geçen sene bir 5 kilolu kap 4 liraydı. Kilosu 4 liraydı. Şimdi 5 kilolu kabı 60-70'e alıyoruz.
75 lira.
75-80 90'a yaklaştı ya.
Şeker 30 liraydı, 25'e düşürdü, onu da seviniyorlar.
Affedersiniz.
Çok çok kötü, çok.
Ben de söz hakkı istiyorum. Zamanında ben sanat okulunda okurken memur olmadan benzin kuyruklarında yattım. Burada benzin bitti, gittim öbür tarafa. Oraya varana kadar kuyruk uzamıştı ve
Ekmeğe ayda bir mi? Ayda bir bile değil.
Abi o zaman ya bak ben 66 yaşındayım bak.
abi görün, ben de 67 yaşındayım abiciğim, gözünü seveyim.
Kuyruk varken ben bir teneke yağ alabiliyordum. Şimdi ben 5 kaç para var cebimde, benim 50 lira var.
Kuyruktan kuyruğa gittim ben ya. Ben
61'sin,
Senin cebinde kaç para var, memursun?
1 lira.
1 lira var.
1 lira da yok.
E ne övüyorsun ta bunu?
Para her şey değil. Yaşayacaksın, göreceksin. Ha.
Suriyelilere ver parayı.
Aynen, Suriyelilere öncelik tanıyor, Suriyelilere öncelik tanıyor.
Teşekkür. Ben şimdi fazla bunu zaten şey yapamam.
Biz sanki kendi memleketimizde vatandaş,
Özür dilerim, Suriye'ye de komşularımıza da sahip çıkacağız. Ben evimin yanındaki komşuya sahip çıkmazsam o bana zarar verir.
biz bu ülkenin vatandaşı değiliz sanki. Suriyelilere öncelik tanınıyor.
Abicim boşanmasın.
Hastanelerde de
Allah korusun ya.
Allah korusun, öyle olur mu? Bir düşüncelerini söylüyor eşiniz.
Ne düşünceleri öyle mi düşünüyordu?
öncelik tanınıyor. Bizden ileri görüyor.
Düşünmüyordu. Seni görünce öyle düşün.
Ben şöyle yorumluyorum. Bu eşim mesela bize değil de yani şöyle gene şey yapıyorum bu Suriyelileri. Eşim Kendi çocuğunu, kendi ailesini dışlıyor. Yani örnek Suriyelileri, başbakanın bize yaptığı şeyi böyle örnek vermeye çalışıyorum. Eşim bize değer vermiyor. Dışarıdan gelen bir misafire çok değer veriyor. Öncelik tanıyor. Bizle ilgilenmiyor. Dışarıdan gelen misafirle ilgileniyor.
Örf ve adetlerimizde bu var.
Bu şekil yorumluyorum ben.
Biz aç kalırız, misafire bakarız.
Öncelik bize tanıması gerekirken eşimin bize, yani başbakanın da yaptığı bu. Dışarıdan gelene öncelik veriyor her şeye, hastanelerde, her yerde canım.
Ama siz yabancı ülkeye gitseniz size de değer verirler aynı.
Bizden çok iyi. Bizden çok iyi bakıyor ya.
Demokrasi arkadaşlar, demokrasi bu
Ne demek değer verirler?
Ya doluyuz, doluyuz yani.
işte. Ben bunun eşiyim, bu benim eşim. Aynı görüşte değiliz. Ben kesinlikle 36 yıl memurluk yaptım.
Doluyum, doluyum ben.
Bu da ev hanımlığı <laughs> yaptı.
Evet.
Ben şu anki
Önce misafire sünnet.
sünnet.
Aynen.
Abi doğru söyledin. Takdir ederim sana.
Bak hele misafire sonuna kadar mı bakarsın? Kendi çekme, çekiştirme beni.
Belli bir mesafe her zaman için olmaz ama bir
Bir Hristiyan ülkeye gidiyorsun, iltica ediyorsun. Onlar dahi bakıyorlar sana.
düşen insana ne yapmak lazım?
Bir Hristiyan ülkeye gidiyorsun, onlar dahi bakıyorlar.
Önce düşeni kaldırmak lazım.
Bak hele o düşen insana da şu sorulduğunda ne diyor? Biz sizin memleketinize gelseydik, yani sizin yerinizde olsaydık ne yapardınız denildiğinde biz sizi öldürürdük diyorlar. Ha kendisi der eşim bak bizim şoförlerimizi, tır şoförlerini o Suriyeliler öldürüyorlarmış zamanında.
Allah onların kimseye düşürmesin.
İşte düşürmesin de aynı ama
Amin, amin, amin.
Durumu çok kötü. Yani şu an için
kibarlıkları bu. Biz de
Şu anda çok kötü
önce
size güzel bakardık derler.
de bak abicim şu da var. Eşim doğru söylüyor. Ben polis memuru emeklisiyim. Sınırda görev yaptığımda bizim buradan giden tırcıları illallah getirttirdiler.
Öldürürlerdi diyor ya, öldürür atarlardı diyor.
Öldürürler, atarlardı. Kaç tanesinin ölüsü orada kaldı. Biz bunları yaşadık.
Şimdi bir tane Suriyeli dokunsak neymiş? Dokunulmazlık var.
Ha, bak abim doğru söylüyor.
Dokunulmazlık var. Niye Türk milletinin niye dokunulmazlığı yok?
Ha, misafirperveriz. Tamam, başımızın üstünde yeri var ama sen aynı
Yani iş veriyor, devlet iş veriyor. Tamam koruyorsun, kolluyorsun ama bizde niye koruma yok?
Market kartları var bedava.
bakıyorsan sağ öyle bakmaz.
Otobüse bedava veriyorlar.
Eşim onun için dert yanıyor.
Benim kızım yeni üniversite mezun oldu geldi.
Eşim ondan dert yanıyor. Daha doğrusu.
Suriyelilere ödemesiz kredi veriyor diyor. Bak ödemesiz ama bizimki de geri tekrar
Ben de 4 sene para ödedim üniversite okuyor diye.
Polis memurusunuz.
ödenecek.
Evet.
Hani işe giremedi.
Avrupa'ya gidin, Avrupa'ya gidin, iltica edin. Aynen devlet sana parasını veriyor, kartını veriyor, evini veriyor, ev kiranı veriyor kardeşim.
Abi biz bu seviyeye gelmemiz için aynen.
Avrupa'ya gidip iltica ettiğin zaman. Hiç Suriye'nin farkı yok. Orada da var Suriyeliler, şimdi Avrupa'da da var. Aynı sistem.
İşe giremedi, çalışamadı. Nereden ödesin?
Bizde atama yok zaten şu anda Suriyelilerin gençleri okuyor, atanıyor.
Evet.
Neymiş? İşte arkasında devlet var. Niye bizim arkamızda devlet yok? O kadar söz veriyorlar. Oy alana kadar ya şunu yaparık, bunu yaparık, şöyle dedik diyorlar.
Ya biz kendi memleketimizde garibiz, garip.
Oy aldıktan sonra da bir adım geri çıkıyorlar.
Sen şunu bir dinler misin beni?
Suriyeliler bizden önde.
Buyur hocam.
Arkadaşım ben İstanbul'da çalışırken siyasete girmeyelim.
Siyasete şey yap.
İstanbul'da çalışırken affedersin banyo yapmak için denizden su taşıyordum.
Tamam geç orayı.
Çocuk niye geçin ki? Niye geçeyim?
Bir geç, evet.
Niye geçeyim?
Şu an bak bak.
O zaman konuşmayayım.
Bak bak orayı konuştum.
Otobüslere binmek için parfüm taşıyordun yanında, parfüm kokuyordu insan.
Bak bak bak.
Ben de kaldım İstanbul'da, ben de kaldım.
Bak şu an ister çekin. Kendi hasta oldu, beyin kanaması geçirdi. O zaman devlet silsin borcunu. Esnaf kefalete kendi çalışamıyor. Ben kendinin maaşı da yetmiyor bize. Ben ödüyorum. Ha, borçlara da bakın. Aldık borçların şeyini, kağıdını. Ha, esnaf kefaletten.
Devlete müracaat ettin de silmedi mi?
3000 ayda iki kere silsin hadi. Vatandaşı hasta silsin. Hadi.
Vallahi ben 2 ay bir hastalandım, 2 ay hastanede yattım, lüks oda ya.
Onu da şey yapın. Ha, elimde bak. Elimde şeyi.
Lüks oda, televizyonu burada, her şey var.
Elimde.
Evet.
Ha, elimde gülüm bak.
Konuşun bak.
Bak sen de görüyorsun. Bak ödenecek borçlar bunların ayın kaçında peş peşe hep. Ha, silsin hadi.
Abla Allah'a şükür var, ödüyoruz.
Nereden var nereden?
Var. Nasıl ödedin bu zamana kadar? Bak işte.
Bak he.
Eşim benim,
<laughs>
Kendi aranızda anlaşın.
birbirimize anlaşamıyoruz ki.
Tamam tamam.
Devlet nasıl anlaşsın?
Demokrasi çok güzel, çok güzel.
Bak
Demokrasi.
Evet.
Burası Türkiye.
emekli bak evet.
Hem eşi konuşuyor hem o konuşuyor. Demokrasi var ki konuşuluyor.
Aynen.
Evet.
Ben de diyorum ki ben eşimi engellemiyorum, konuşsun diyorum.
Şu an demokrasi olmasa ne yapacağız?
Ama ben de konuşayım.
Şu an kendi geçen bayram işte biz tahmin ederek, ben maaşını falan bilmiyordum. Kızımla tahmin ederek ATM'ye gidiyoruz. 5000 lira emekli maaşı varsa 1000 lira da bayram için diyorum. Bayram ikramiyesi var diyerek gidiyoruz.
3 ayda bir de.
6.000 lira alacağımızı düşünerek ama 6 kuruş almadık. Kesilmiş borçlara niye gitmiş? Yani var da ödüyorsun diyorsun, yok.
Ama ben harcamam yaptım, onu biliyor mu?
Yok yok. He.